Ben Ahmet Doğan. Sarı Bezli Kadınlar için kendi yazdığım Karınca Enstitüsü isimli kitabımdan bir bölümü okuyacağım. Sizlere toplumumuz nezdinde beni dehşete düşüren iki sorudan söz edeceğim. Bunlardan ilki çok sık duyduğumuz ve kullandığımız bir soru olan ne yapacaksın onu? Markete gittim, alacağım şeyleri yüklenip kasaya sıraya geçtim. Önümde bir aile var. Küçük çocuk ağlamaya başlamadan evvel onlarda dikkatimi çeken bir şey olmamıştı. Babası çocuğun elinden bir şeyi çekiştiriyor. Çocuk ise bir yandan bırakmazken diğer yandan ağlamaya başladı. Çocuğun minik elleriyle çekiştirdiği şeye baktım. Küçük bir boya paleti. Hani şu boyaları içine doldurup resimle uğraşılırken kullanılan şeylerden. Baba dedi ki, kızım ne yapacağım bunu bırak. Mağazadaki herkesin ağlamaya kulak kesilmesiyle birlikte çocukla baba arasındaki mücadele kısa sürdü ve o beyaz boya paleti satın alındı. Dedim ki belki almaya güç yoktur ama adamın poşetlediklerine baktım, paket paket sigara da var. Sonra kendi içimden söylenmeye ve mevzuyu buraya kadar taşıyıp babayı sizlere de şikayet etmeye karar verdim. Bu kız çocuğunun alacağım diye ağladığı palet Allah aşkına dört beş lira. Bir paket sigara parası bile değil. Ne diye ağlatıyoruz bu çocuğu? Üzüyoruz. Çocuğun duygu ve düşünce dünyasında beyaz resim paletine olan hayranlığı ve şevki tek bir soru ile yıkıldı. Ne yapacaksın onu? Yaptığı resimlere hayranlıkla bakacağımız insanlar bizlere de lazım değil mi? Gerçi pardon, ressam olup aç mı kalacaksın demek daha uygun bir soru olurdu değil mi? Rızkı Allah verir, çalışırsan olur diye teşvik eden cümlelerimizin güzelliği ile bunun arasındaki çelişki yine bizlere aittir. Hem ayrıca varsın bir ressam da olmasın ama resimle, sanatla bir şekilde bağ kursun. Bu da büyük nimettir. Babayı burada ifşa ettiğimize ve beyaz resim paletinden ilk mesajı verdiğimize göre devam edebiliriz. Bahsettiğim ikinci soru cümlesini yine bizzat şahit olduğum bir olay üstünden anlatmam gerekiyor. Konya'da Kelebekler Vadisi diye bir yer var. Harikulade bir yerdir. Muhakkak o taraflara yolunuz düşerse gidip görün. Oraya gittim, içeride dolaşıyorum. Farklı türlere mensup bir sürü canlı uçuşuyor etrafta. Ve ben de bir ailenin peşi sıra yürüyorum. Anne ve babanın arasında yedi sekiz yaşlarında olduğunu tahmin ettiğim bir çocuk da benden daha büyük bir ilgiyle kelebeklere bakınıyor. Kelebekler sağa sola uçuştukça sanki aynı coşkuyla onun da heyecanı kanatlanıyor. Çocuk duraksar gibi oldu ve seslendi anneye. Anne! Efendim oğlum.
Biz de eve alıp evde besleyebilir miyiz bu kelebeklerden? Annenin verdiği cevabı ben söylemeden bir tahmin edin Allah aşkına. Olur oğlum alalım. Bir o eksikti zaten. İşte bu cevaba da sinir oluyorum. Bu cevaplar vallahi bizi bitirdi. Bir o eksikti. Bunu duymayanınız var mı? Peki söylemeyeniniz var mı? Konuşmayı duyduktan sonra bir anda enerjim çöktü benim de. Evet, özellikle onları dinliyorum. Çocuk anne ve babasının ellerini tutmaya devam ederek sustu ve dolaşmaya devam ettiler. Bu çocuğun yaratıcılığı, hayvan sevgisi, ilgi alaka duyacağı şeyler, merak duygusu hepsini köreltmeye uygun bir cevap veren ebeveynler. Buradan sizleri de takdir etmiş oluyoruz. Dilimize dolaşıp kalan bu tarzdaki hazır cevapları mümkün olduğunca az telaffuz etmemiz gerekir. Bizim ağzımızdan düşünmeden alışkanlıkla çıkan benzeri ifadeler gerek çocuklar gerekse etrafımızdaki insanlar için zihnindekileri yaralayan, kanatan bir tesire sahiptir. Bunu unutmayın. Bugün arkadaş ortamında, televizyonlarda hep eleştirilir ya, bizden bir şey olmaz, elin gavuru üretmiş filan diye. Hep bu tarz cevaplardan ve alışkanlıklarımızı sürdürme inadımızdan ileri geliyor. İşte bu mevcut sorunumuz. Misal, çocuk kendi yemeğini doldurmak istiyor. Bırak dökersin. Oyuncak arabayı söküp kurcalıyor. Bırak bozarsın. Parkta tek başına kaymak istiyor. Aman yavrum düşersin. Sokakta koşturmaya yelteniyor. Aman üstün kirlenir. Ben yazarken yoruldum. Fakat bunlarla büyüyor ve büyütüyoruz. Ülkemizdeki yetiştirilme kültürü, çocukları bağrına basan tavır, iyiyi ve kötüyü aynı anda yaşatıyor bizlere. Korumak, sevgimizle muhafaza etmek, önem vermek. Bunlar elbette iyidir ama dengeyi kaçırıyoruz bazı zamanlarda. Yozgat'ta çocuklar sokakta maç yaparlarken düşüyorlar, dizleri kolları kanıyor. Nasıl çözmüşler olayı bak şimdi. Arsadaki taşları bir güzel temizliyorlar. Eski halı, kilim ne bulurlarsa oraya seriyorlar ve öyle oynuyorlar. Haber sitelerinde o yaptıkları sahanın resmi var. Allah aşkına bir bakın yaptıkları sahanın ne güzel gözüktüğüne. Tabii çocukların bu gayreti de ödülsüz kalmıyor. Takip ettiğim kadarıyla Gençlik ve Spor Bakanlığı duruma el atıyor ve çocukların artık gerçek bir halı sahası oluyor. Çimlerin üzerinde koşturuyorlar artık. Dizimize taş batar mı korkusu taşımadan. Bu ikinci resimde ayrı bir güzel. Çocukların zihninde sınır yok değil mi? Dizleri kanamasın diye kilim seriyorlar arsaya ve oyunlarını oynamaya devam ediyor canım çocuklar. Onlar yaşamak, tecrübe etmek üzere böyle hevesliyken ve zihinleri açıkken bizler ayaklarına takılan taş olmasak bile aslında yeter.
Bedri Rahmi'yi ismen bile olsa birçoğumuz duymuşuzdur. Resimlerinin güzelliğine tekrar tekrar bakası geliyor insanın. Bugünkü birçok eserini ortaya çıkartmasına rağmen lise döneminin sonuna değin resim yapmamıştır. Zeki Kocamemi isimli öğretmenin onu fark etmesiyle başlamıştır ressamlığa uzanan hikayesi. Markette beyaz paleti çekiştiren kız çocuğunun geleceğinin böyle bir yere uzanması niye mümkün olmasın? Hatırladınız değil mi o örneği? Onların gözlerinin parıltısı, heyecanları ve bir şeye olan alakalarını anlamak gerçekten zor değil. Doğru bir yön göstermek belki de hayatlarını bambaşka güzelliklere sevk edecektir. Aşık Veysel yaşadığı dönemden günümüze değin türküleri, şiirleri hala dilimizde dolaşan bir isimdir. Veysel küçükken çiçek hastalığı sebebiyle gözlerini yitiriyor. Vakit geçirsin, oyalansın diyerek eline bağlamayı veriyorlar ve bugün hepimiz hala o bağlamadan dökülen ezgileri dinliyoruz. Anne babanın bir dokunuşu milyonlarca insanın da hayatına dokunmadı mı? Uzun ince bir yolda değil miyiz? Çocukların yöneleceği hobiler ve ilgi alanlarının neye vesile olacağını bilemeyiz. Onlara köstek değil, destek olmamız gerektiğini üzerine basarak tekrar ifade etmiş olalım.